Merhaba arkadaşlar, Bayraklı Eğitim kanalına hoş geldiniz. Ben Onur Topaloğlu, Fen Bilgisi derslerini biliyorsunuz. Beraber bir şekilde işliyoruz. Geçen derslerimizde ikinci ünitemizi de sonlandırdık. Artık yeni bir üniteye geçiş yapıyoruz. Ve burada neyi anlatacağız arkadaşlar? Basınç konusu bizim şu anki güncel ünitemizde karşımıza çıkan konumuz. Şimdi basınç dediğimizde biz bunu katı, sıvı, gaz basıncı olarak üçe ayırıyoruz. Katı, sıvı, gaz basıncı olarak üç tane basınç türümüz var. İlk olarak neyden başlayalım? Katı basıncından başlayalım. Şimdi birkaç tane örnek sıralayacağım ve bunların bizim kafamızda neler canlandırdığını bir kere bir düşünelim, olur mu? Şimdi eşit ağırlıktaki ördek ve tavuktan hangisi yumuşak karda daha az batar? Şimdi tavuğu düşün, ördeği düşün ve diyorum ki bunların hangisi yumuşak karda batar ve neden? Aklında tut. Mesela kar ayakkabılar, biliyorsunuz kar ayakkabıların tabanları neden? Daha geniş. Bu neden? Bu kadar geniş tutuluyor. Neden kar ayakkabıları diğer ayakkabılardan farklı ve tabanları geniş? Tutalım aklımızda. Traktör ve iş makinelerinin tekerlekleri neden geniş alanlı? Neden paletli? Çok büyük alanlara sahip. Neden? Şimdi arkadaşlar, basınç dediğimiz şey yeryüzünde bulunan cisimlerin ağırlıklarından dolayı yere, yani zemine yaptıkları kuvvet. Biz buna basınç ismini veriyoruz. Birim yüzeye etki eden dik kuvvet, yani yukarıdan birim yüzeye, zemine etki eden dik kuvvete ben basınç ismini veriyorum. P harfiyle gösterilir, birimi de Pascal'dır. Basınç. Şimdi düşün biraz önce söylediğimiz örnekleri. Ben kar ayakkabılarının tabanını ince yapsaydım karın içine batar mıydım? Evet, batardım. Ben paletli büyük iş makinelerinin tekerleklerini daha küçük yapsaydım ne olurdu? Yere batarlardı. Neden? Çünkü basınç ne oluyor? Yüzey alanıyla bir alakası var. Biraz sonra bunlardan bahsedeceğiz. Mesela ördeklerin ayakları nasıl? Paletli, değil mi? Yani yüzey alanı nasıl? Daha geniş mi? Aynen, daha geniş. Tavukların ayaklarını düşünde nasıl? Onların aralarında palet yok. Yani yüzey alanı ne olmuş? Küçülmüş. E buradan karda tavuk mu da ördek mi daha kolay yürür? Bunun sorusunu birazdan cevaplayacağız. Şimdi katı basıncı dediğimizde ne dedik? Birim yüzeye etki eden dik kuvvet. Birim yüzeye, zemine etki eden dik kuvvete ben katı basıncı dedim. Katı basıncı P ile gösteriliyor. Ağırlık bölü yüzey alanı. Hmm. Yani ben buradan şunu anlayabilir miyim? Ağırlık arttıkça basınç artar. Buradan bunu anlayabiliyor muyum? Evet. Peki yüzey alanı arttıkça ne olacak? Yüzey alanı arttıkça basınç azalır. Yüzey alanı azaldıkça basınç artar. Şimdi bunu nereden anlıyoruz? Ben basınca P dedim mi? Evet dedim. Ben pay, payda olayı vardı biliyorsunuz. Şöyle kesir işaretini çek. Pay ve payda olayı vardı. Şimdi ben yukarıdakini arttırırsam kesirim ne olur? Büyür. Aşağıdakini arttırırsam ne olur? Küçülür. Yani ben buradan ağırlığı arttırırsam benim basıncım da otomatik olarak ne oluyormuş? Artıyormuş. Ben yüzey alanını ne yapacağım? Arttırırsam, yani paydayı arttırdım. Kesirim ne olur? Küçülür. Basıncım azalır. Ben yüzey alanını azaltırsam hemen şöyle bir örnek gösterelim. Şimdi üç bölü bir diyelim. Ben ne yaptım? Ağırlığımı üç, yüzey alanımı bir tuttum. Tamam. Ben ağırlığımı sabit tutayım. Ama yüzey alanını arttırayım. üç bölü iki. üç bölü bir üçe eşittir. üç bölü iki bir buçuğa eşittir. Hangisi daha büyük? üç bölü bir. Yani ben buradan neyi anlıyorum? Yüzey alanını arttırırsam basınç otomatik olarak azalıyor. Hemen şurada örneklerden beraberce inceleyelim. Şimdi G ağırlığına sahip bir tane bir blok var. Bu bloğun basıncı yandaki bloğun basıncıyla kıyaslanacak şimdi. Birinci örnekte bir tane G ağırlığı var. İkinci örnekte iki tane G ağırlığı var. Bunların zeminleri eşit mi? Evet eşit. Eşit bloklar çünkü. Ben ne demiştim? Ağırlık arttıkça basınç artar mı? Evet artar. Yani benim burada ikinci şekildeki basıncım daha fazla. Değil mi? Yüzey alanı değil. Çünkü yüzey alanları aynı. Ağırlığı arttırırsam basınç ne olur? Artar. Hemen aşağıya gel. Yine eşit bloklar kullandım ama bu sefer bir bloğu bir yatay yatırdım, bir de dikey. Yatay bir bloğum var, dikey bir bloğum var. Yüzey alanlarını kıyasladığında yatay bloğun yüzey alanı dikey bloktan fazla mı? Evet fazla. Ben ne demiştim? Paydadaki sayıyı ne kadar küçültürsek basıncımız o kadar artar demedik mi? Yani birbiriyle zıt orantılı değil mi? Tamam. Benim yatay bloğumu düşün. Bunun yüzey alanı diyelim ki üç. Dikey bloğumu düşün, yüzey alanı bir. Ne yaptım ben? Yüzey alanını küçülttüm. Yani ben yüzey alanını azalttım. Yüzey alanını azaltırsam basınç ne olur? Otomatik olarak artar. Yani ben buradan neyi anlıyorum? Yüzey alanını azaltırsam Basıncım artar. Yani benim dik olan şeyin basıncı daha fazla. Hemen aklımıza şunu getir. Bir raptiye düşün, raptiye. Arkası nasıl yuvarlak değil mi? Şu şekilde raptiyeyi burada düşün. Arkası yuvarlak. Önü sivri. Sen raptiyenin arka tarafını duvara batırabilir misin? Batıramazsın. Ama ön tarafını, sivri olan kısmını çok rahat bir şekilde batırabilirsin. İncelttim. Yüzey alanını incelttim. Yüzey alanını incelttiğim zaman basınç ne oldu? Zıt orantılı birbiriyle arttı. Güzel. Şimdi şu şekilde bir örnek. Birim yüzeye etki eden dik kuvvete ben basınç dedim. Çok güzel. Yüzey alanı sabit tutulup cismin ağırlığı arttırılırsa, bakın bloklarımı ne yaptım bu sefer? üçe çıkarttım. Hemen sıralayacak olursak en fazla basınç üçte büyüktür ikide büyüktür birde. Ben zemini, yüzey alanını sabit tutarsam, ağırlığı arttırırsam benim basıncım otomatik olarak artar. Yani buradan ben neyi anlıyorum? Hemen yıldızı atıyorsun. Basınç ile ağırlık birbiriyle doğru orantılı mı? Evet. Ağırlığı arttırırsam basıncım da ne olur? Artar. Cismin bir durumundan iki durumuna getirildiğinde basıncıyla alakalı neler söyleyebiliriz? İşin içine ne giriyor? Yüzey alanı giriyor. Cismin ağırlığı değiştirilmeden yüzey alanı azaltılırsa basıncı ne dedik? Artar dedik mi? Evet. Ben şimdi buraya üç dersem burası benim için iki. Örnek olarak söylüyorum. üç mü büyüktür iki mi? Tabii ki iki. O zaman ben yüzey alanı ne kadar küçültürsem basıncı da o kadar arttırırım diyorum. Hemen raptiye örneği aklımıza gelsin. Hemen toparlayacak olursak basınç yüzey alanı ile ters orantılı, ağırlık ile doğru orantılıdır. Bunların başına yıldızlarımızı çakıyoruz. Basınç yüzey alanıyla ters orantılı, ağırlık ile doğru orantılı bir özelliğe sahiptir diyoruz. Şimdi bunların örneklerinden biraz bahsedelim. Mesela bıçakların bileylenmesi, kramponların dişli olması, çivi, çatal, dart ok oyununun sivri olması, dart okunun sivri olması, karlı havalarda tekerleklere zincir takılması, kar ayakkabılarının geniş tabanlı olması, bundan bahsetmiştik. İş makinelerinin paletli olması, yüzey alanı ne yapıyoruz? Arttırıyoruz basınç azalsın diye. Traktörlerin lastiklerinin geniş olması, aynı mantık. Tren, trenlerin, kamyonların, tırların çok lastikli olması. Ne yapıyorum ben? Olayı farklılaştırıyorum. Fil, deve gibi hayvanların geniş tabanlı ayakları nasıl daha böyle büyük. Şimdi bu örneği birazcık şekillendirelim. Katı basıncı ile alakalı neler çıkabilir karşımıza? Biraz onlardan bahsedelim. Mesela cisim şekil birdeki gibi konumundan şekil ikideki gibi bir konuma getiriliyor. Şimdi cismim aynı mı benim? Aynı. Yani bir Konim var. Ben bu koniyi ters çevirdim. Koni aynı koni mi? Evet, aynı koni. Ne olmuşum ama? Yüzey alanını ben küçültmüşüm. Ters çevirdiğim zaman koniyi ben bu tutmuşum, hop ters çevirmişim. Yüzey alanı ne olmuş? Küçülmüş. Yüzey, yüzey alanıyla basınç nasıldır? Hemen şurada beliriyor. Nasıldı? Ters orantılı değil mi? Yüzey alanıyla basınç ters orantılı. Ben ikinci şekilde yüzey alanını azalttım mı? Evet. Basıncım ne olur? Artar. Yani ben burada basınca diyorum ki direkt bir şekilde artar. Bir sonraki örneğimize gelelim. Cisim şekildeki gibi iki eşit parçaya bölünürse basınç nasıl değişir? Şimdi benim bir tane dikdörtgen bir cismim var. Ben bu dikdörtgen cismi ortadan ikiye böldüm. Şimdi ben bu cismi ortadan ikiye böldüğümde bunun ağırlığı azaldı mı? Evet, azaldı. Çünkü benim cismim bir bütündü. Ben bunu ortadan ikiye böldüm. Şimdi ben bunu ortadan ikiye böldüm de şöyle de bir durum var. Şimdi biz bunlara beraberce sayı verelim. Şimdi şuraya S, buraya da bir S diyelim. Buraya da ben üç S diyeyim. Buraya bir G diyeyim. Buraya da G diyeyim. Şimdi benim şuraya çizelim. Dikdörtgenim başlangıçta iki S tabanlı ve iki G ağırlığa sahip. Bu şekilde bir basıncı oluşturabiliyorum değil mi? Şimdi ben bunu ortadan ikiye böldüğümde şu şekilde iki tane yapı oluştu mu? Evet. Ben buna G, buna S, buna G, buna S dedim mi? Evet. Ben basıncın formülü ağırlık bölü yüzey alanı değil miydi? İlkindeki ağırlık bölü yüzey alanı iki G bölü iki S'den bir bölü gitti. bir. G bölü S. Gel buraya. Birinciye bak, G bölü S. İkincide G bölü S mi? Basınçları ne oldu? Değişmedi. Ben ağırlığı azalttım ama yüzey alanını da küçülttüm. Aynı oranda. Bu da neyi ifade ediyor? Basınçları başlangıçtaki, başlangıçtaki durumla aynı. Bunları unutmuyoruz. Ağırlık bölü yüzey alanı. Şu şekilde bir diğer örneğe gelelim. Burada da bu sefer ben ortadan ikiye bölmüşüm. Şimdi aynı mantığı yapalım. Buraya G diyelim, buraya G diyelim. Bu da benim için S olsun. Başlangıçta benim iki G bölü S oranım var. Basıncım bu. Ben sonra ne yaptım? Bunu ortadan ikiye böldüm. Yani şu şekilde iki tane kare elde, et, elde ettim ben dikdörtgenden. Ağırlıkları G miydi her birinin? G, G. Yüzeyler S mi? S. Basınçlarına baktığında G bölü S mi oldu? Evet. Yani ben burada yüzey alanı değiştirdim mi? Hayır. Ağırlığı ne yaptım? Yarıya indirdim. Ağırlık azalırsa basınç da doğru orantılı olarak nasıl olur? Azalır demedik mi? iki G bölü S burada basınç var. G bölü S burada basınç var. Hangisinin basıncı daha fazla? Başlangıç. İkinci duruma getirdiğimde basınç ne oldu? Azaldı. Hemen hatırla. Her soruda hatırlatıyorum. Basınç eşittir ağırlık bölü yüzey alanı. Ağırlık artarsa basınç artar. Yüzey alanı artarsa basınç azalır. Yani ben yüzey alanını azaltmam lazım. İğne, çivi. Bunların yüzey alanı ne oluyor? Azalıyor. Basıncı arttırmak için. Çivinin arka tarafını duvara çakabilir misin? Hayır. Ön tarafı, sivri tarafını çakabilirsin. Sivri ucundaki. Ben yüzey alanını ne yaptım? Ne yaptım? Küçülttüm. Ve içeri girmesi kolaylaştı. Basınçla alakalı. Bunların hepsi basınçla alakalı. Ağırlık bölü yüzey alanı. G bölü S. Buraya gelelim. Cisimdeki şekil dengededir. Cisim iki eşit parçaya bölündü. İşaretli parçalar atılırsa basınç nasıl değişir? Şimdi ne yapmışım? Ben işaretli parçayı atmışım. Şimdi burası X, ortadan ikiye bölünmüş. Burası da X. Yani buraya da ben diyeyim ki S. Yani iki X ağırlık olarak düşünelim. X'e G diyelim. Burada G var, burada G var. Yani benim basıncım, başlangıçtaki basıncım iki G bölü S mi? Evet. Ben yarısını attım bunun. Yarısını attım. Yani benim şöyle bir şeklim kaldı değil mi? Şöyle bir şeklim kaldı. S'm ortak mı? Evet ortak. Ortadan ikiye böldüğüm için burası G mi? G. Yani benim basıncım ne oldu? G bölü S. Başlangıçta nasıldı? iki G bölü S. Azaldı mı? Azaldı. Ağırlığı azalttım çünkü. Ağırlığı azalttım. Yüzey alanı sabit. Ağırlık azalırsa basınç azalır. Ağırlık azaldı. Yüzey alanı azaldı. İşte o zaman işin içine değişmezlik durumu giriyor. Tamam mı? Yüzey alanı azaltırsam basınç artıyordu çünkü. Gelelim bir diğer örneğe. Katı basıncı yüzey alanına bağlıdır. Evet, biz bunu söylemiştik. Basınç eşittir ağırlık bölü yüzey alanı. Doğru değil mi? Evet. Bunun bağlı olduğunu söylemiş ve demiş ki bu hipotezi kanıtlamak isteyen Ebru aşağıdaki düzeneklerden hangilerini kullanmalıdır? Şimdi ben burada yüzey alanıyla bağlantılı durumu incelemek zorundayım. Gelelim buraya. Benim birinci ve ikinci örneğimi incelediğimde ikisinin de tabanındaki yüzey alanı birbiriyle eşit mi? Evet eşit. Sadece ağırlıkları birbirinden farklı. Demek ki ben bu ikisini kullanamam. Geldiğim zaman iki ve üçü kıyaslama olayına girelim. ikide iki tane blok var, üçte üç blok var. Yani ağırlıkları da birbirinden farklı. O zaman ben bunları da kıyaslayamam. Ama bir ile üçe geldiğimde, şimdi ikiyi ortamdan uzaklaştır. birde üç blok var mı? Eşit üç blok. Evet. üçte üç tane blok var mı eşit? Evet. Yüzey alanları birbirinden farklı mı? Evet, farklı. Çünkü burada S, S yüzey alanına sahip. Burada S. Bunların hepsine G ağırlığını verelim arkadaşlar. G, G, G diyelim. Başlangıçta birin yüzey e, basıncını hesaplarsak üç G bölü iki S mi? Evet. Biz üçün basınç alanını hesaplayalım. Aynı şekilde üç G bölü S. Bak ben G'leri sabit tuttum ve dedim ki katı basıncı yüzey alanına bağlıdır. Evet, bağlı. Çünkü ben S'lere göre sonuç çıkartıyorum. Birincinin üç G bölü iki S, üçüncünün üç G bölü S. Hangisi daha büyük? Birinci bir buçuk çıkıyor, üçüncü üç çıkıyor. Demek ki ben buradaki basıncın birden fazla olduğunu söyleyebiliyorum. Neye bağlı olarak söyleyebiliyorum? Yüzey alanına bağlı olarak. Çünkü ağırlıkları eşit bunların. Şimdi bu örnekle de soruya devam ediyoruz. Şimdi biraz önce ne dedik? Basınç eşittir G bölü S. Ağırlık bölü yüzey alanı. Ağırlık yüzey alanı. Unutmuyorsun. Ağırlık yüzey alanı. Şimdi bu soruyla devam. Diyor ki bana. Özdeş, bak özdeş cisimlerin yere yaptıkları basınçları kıyaslayalım. Bak ne demiş? Özdeş. Yani bunların ağırlıkları birbirine eşit mi? Evet, özdeş demiş. Zaten ben bunların üçünün de küp ve üçünün de aynı olduğunu görebiliyorum. Tamam. İlk önce biz bunların basınçlarını bir kıyaslayalım. Şimdi gelin bunlara beraberce verelim. Biz bunların ağırlığının her birine G diyelim. G, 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 S diyelim. G, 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 S burada var, S burada var. G, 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 S, S, S. Tamam. Gelin bunları en başta bir kıyaslayalım. Birinciye geldiğimizde üç G bölü S birincide var. üç G bölü iki S, üç G bölü üç S. Yüzey alanı. Ben bunların ağırlığının eşit olduğunu biliyorum. Hemen bakalım. üç bölü bir, üç bölü iki, üç bölü üç. üç, bir buçuk, bir. Hangisi daha büyüktür? üç değil mi? Ben burada ne demiştim? Yüzey alanı ne kadar azaltırsak basıncı o kadar arttırırız. Özdeş ağırlık bunlar. Yani ben burada A öncülünü kıyasladığımda en fazla basınç burada var. Sonra burada, sonra burada. Yüzey alanı. Diyor ki bana cisimleri ters çevirip ilk durumuna göre basınçlarını kıyasla. Ha, bak bana bir şeyler yapmamı istiyor. Cisimleri ters çevireceğiz. Tamam, çevirelim. Şimdi şunları bir alalım buradan. Cisimleri ters çevirdik. İlk cismimiz şu hale geldi mi?
İlk cismimiz böyle oldu. Tamam. İkinci cismimizi çizelim buraya. İkinci cismimizi çizdiğimizde bu hale geldi. Üçüncü cismi ters çevirdiğimiz aynısı olmuyor mu zaten? Aynısı oldu. Tamam. Hemen gelelim. Ben bunlara zaten G demiş miydim? S, S, G, S. Bu benim birinci cismim, bu benim ikinci cismim. Ters çevirdik bunları. Şimdi ben birinci cismin ilk, ilk baştaki basıncına üç G bölü S demiştim. Şimdi bunun şimdiki basıncı gene üç G fakat bu sefer ne oldu? iki S. Ben birinci cismi yani bunu ilk durumdaki basıncı üç G bölü S. İkinci duruma yani ters çevirdiğimde ben yüzey alanını arttırdım. Bakın alta iki blok geldi. Yüzey alanı arttı. üç bölü iki oldu. Yani ben ilk duruma göre basıncını ne yapmış oldum? Azaltmış oldum. Birinci örneğin. Gel ikinci örneğe. üç G bölü iki S. İkinci örnekteyiz şu anda. üç G bölü iki S var mı? Basınç iki. Ters çevir bloğu. Şöyle ters çevirdiğini düşün. Tek blok kalıyor aşağıda. S yüzey alanı var. üç G mi ortak mı? Evet ortak. Benim bu sefer S yüzey alanım varsa üç G bölü S'den üç oldu mu? Evet, evet oldu. Başlangıçta neydi? üç bölü iki idi. üçe çıkardım. Yani basıncım ne oldu? Arttı. Son duruma geldiğimizde üç G bölü üç S gene stabil kalıyor. Yani bunun basıncı ne oluyor? Değişmiyor. İkinci örneğimizin basıncı artar. İlk duruma göre birinci örneğin basıncı ne olur? Azalır. Yüzey alanlarını ne yapıyorum? Arttırıyorum. Diğerini de azaltıyorum. Hemen son örneğimizde çözelim. Katı basıncıyla alakalı. Ağırlıkları eşit. Farklı cisimlerin yere yaptıkları basınç. Bak bana soruda ne demiş? Ağırlıkları eşit. Hemen gel. Hepsinin ağırlığına diyelim ki üç G, üç G, üç G. Ağırlıkları üçünün de eşit mi? Evet. Hesaplayalım. üç G bölü üç S. üç G bölü S. üç G bölü iki S. Kıyasladığın zaman üç G bölü üç S üçler gitti. üç G bölü S üç başta kaldı. üç G bölü iki S sadeleştirdim bir buçuk. En büyük hangisinde? Burada. En büyük. Daha sonra iki S yani burası üçüncü şeklimiz. Bu birinci şeklimiz, bu ikinci şeklimiz dersek iki büyüktür üç büyüktür bir basınç. Çünkü neden? Ağırlıklar eşit. Basınç eşittir ağırlık bölü yüzey alanı diyorum ve dersi burada sonlandırıyorum. Bir sonraki derste bu konuların devamıyla devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.